Mersin Büyükşehir Belediyesi Mart ayı meclis toplantısı ikinci birleşimini açıyorum. Burada bizim belediye hizmet alanlarımız da var. Orada asfalt şantiyemiz var. Biz birimlerimizi toparlama gayreti içerisindeyiz. Kendi sahip olduğumuz alanlarda daha efektif birimler çalışsın diye onları değerlendirerek o alanlara iştigal konularına göre, ihtiyaçlarına göre alanlar belirliyoruz. Burayı da zaten orada şantiyemiz var, yol asfalt birimimizin. Yol Asfalt Daire Başkanlığı'nı oraya alalım. Orada arazinin durumu, konumu, lokasyonu, Çevre Daire Başkanlığımızın çalışmasına uygun oraya alalım. Makine ikmale uygun. Daha önce aslında heliportun orayı düşünmüştük. Toroslar Belediye'mizde henüz bir şey sağlayamadık. Mütabakat sağlayamadık ama arkadaşlar görüşüyor. Daha önce heliport alanı Toroslar Belediye'mizden Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne verilmiş. Ama heliport yapma amaçlı verilmiş ve ciddi de bir para harcanmış. Aşağı yukarı hesaplamalarıma göre bize helikopterle o heliportun maliyeti bugünkü cari rakamlarla 40-50 milyon liradan aşağı mal olmamış. Yani bunun yaklaşık olarak 20 milyon lirasını helikoptere sayarsak 20-25 milyon lira o heliport alanını görmenizi isterim. Her şey var. Yani vinçler var. Biz dedik ya burası muazzam. Bizim makine ikmal dairemiz olur. İşte bir mutabakat sağlamaya çalışıyoruz. Neticede kamunun kaynağı ısraf oluyor ve orası şu anda boş. Sadece güvenlikçiler kalıyor. Çünkü biz helikopteri biliyorsunuz kiraya verdik. Rutin masraflarından da şu an için kurtulduk. İnşallah Türk Hava Kurumu'na verdik. Kira bedellerimizin ödenmesinde de bir sorun yaşanmaz. Çünkü biraz sıkıntılar yaşıyoruz dönemsel olarak, gecikmeler vesaire. Ama en azından her türlü karlıyız. Yani rutin masraflar gitti. Helikopteri satamıyoruz şu anda. Heliportu yasa gereği bir başka alan göstererek, elimizde helikopter olduğu sürece bir heliport alanı göstereceğiz. Ya kendi heliport alanımız ya da bir özel sektöre ait protokol yapacağız. Şimdi otoban bağlantı güzergahı üzerinde bir yeri tercih ederim Sayın Özturan. Ederiz, siz de edersiniz, hepimiz de. Az önce de söyledim, tekrar yineleyeyim. Biz bu arayış içerisindeyiz. Onun için Bizi ilgilendiren, ilçenizi ilgilendiren Nazım plan, uygulama planı, bakalım bize nasıl bir sonuç doğuracak? Böyle yerler belediyemize ya da sizlere nerelerde belediye hizmet alanları belirleyebileceğiz ya da bu tip yapıların yapılabileceği alanlar. Daha sonra karar vermek lazım. Eğer yani zorunlu kalırsak tabii ki buraya yapmak durumundayız ama orada fiziki koşullar uygun değil. Biz seçim öncesi de doğrudur. Bu konuları hep anlattık. Söz de verildi ve yapılacak da mutlaka sözümüzde duracağız. Orada bir beis yok ama şartları oluşturamıyorsunuz. Yani işte arazi, yani yapalım yapalım ama sözümüzü tutalım diye 5 sene sonra pişman olacağımız bir şey yapmayalım. Daha gelişmeye açık 50 yıllık proje yapalım. Yani öyle bir yere yapalım ki 50 yıl niçin bunu buraya yapmışlar demesin bizden sonrakiler. Öyle uygun alanlara yapalım. Hatay Büyükşehir Belediye'mizin Expo 2021 organizasyonu kapsamında Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak da biz katılım yapacağız ve orada bize tahsis edilen 882 metrelik pavilyonda Park ve Bahçeler Daire Başkanlığımızın bir çalışması olacak. Mersin bahçesini oluşturacağız. Buraya münhasır bazı bitkilerin orada ekilmesini, bir park haline getirilmesini ve görsel olarak vatandaşlara sunumunu sağlayacağız. Teşekkür ediyorum.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Mekansal Planlama Genel Müdürlüğü'nün 09.11.2020 tarihi ve emsal 237-261 sayılı yazısıyla Mersin ili Erdemli ilçesi Kızkale Mahallesi kıyı koruma yapıları ve reaktif amaçlı 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı tekliflerine ilişkin alınacak belediye meclis kararı ile kurum görüşümüzün 30 gün içerisinde iletilmesiyle ilgili teklif Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 11.01.2021 tarih ve 6 sayılı ara kararı ile İmar ve Bayındırlık Komisyonu ile Çevre Sağlık Komisyonu'na müştereken havale edilmiştir. Komisyonlarımız tarafından dosya üzerinde ilgili mevzuat çerçevesinde yapılan incelemeler neticesinde Mersin ili Erdemli ilçesi Kızkale Mahallesi kıyı koruma yapıları reaktif amaçlı 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planına yönelik teklifin ilgili kanun ve yönetmeliklerine uygun olarak gerçekleştirilmesinde idaremizce herhangi bir sakınca bulunmadığına komisyonumuz tarafından oy çokluğuyla karar verilmiştir.
Şimdi burada asıl amaç şu.
Arkadaşlarımızın da, yani çekince koyan arkadaşlarımızın da ortak buluştuğu nokta kıyılarda yanlış yaptığımız işlerin daha sonraki süreçlerde ah keşke yapmasaydık serzenişine ya da pişmanlığına neden oluyor. Mümkünse kıyıları kendi haline artık bırakmakta yarar var. Çok oynamak, çok kurcalamak. Bugün biz varız, yarın yokuz. Bugün orada herhangi bir ticari işletme açmayacağız Sayın Başkan ya da böyle bir yapılanma olmayacak diyor ama daha sonraki süreçlerde işte kıyı işgalleri böyle başlıyor. Yani cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşeli. Bunun gibi bir şey. Tabii takdir meclis üyelerimize 11 Mart Perşembe günü akşam saatlerinde başlayan fırtına gece saatlerinde şiddetlendi ve sabaha kadar sürdü. Yaklaşık 80 kilometre hıza kadar fırtınanın şiddeti ulaştı. Burada tabii üreticilerimiz başta olmak üzere vatandaşlarımız zarar gördü. Seralar yıkıldı, evlerin çatıları uçtu. Özellikle Erdemli, Silifke, Gülnar ve Mut ilçelerimizde hasarlar oluştu. Örtü altı üretim yapılan seralar yıkıldı. İçindeki ürünler zarar gördü. 8 mahallede edindiğim bilgiye göre toplam 120 dekar alanda 1 milyon TL'nin üzerinde de bir hasar söz konusu. Fırtına Erdemli'nin Karakeşli, Üçtepe, Koca Hasanlı, Kayacı, Gücüş, Çiriş, Aslanlı ve Türbe mahallelerindeki seralara önemli zararlar verdi. Bu bölgelerde daha çok domates, salatalık, fasulye, marul gibi tarım ürünleri üretiliyor. Silifke'de de Işıklı, yine Gülnar'da Sipahili ve Mut'ta da Kravga'da seralarda zararlar göründü. Gülnar'da bir ağ fırtına sonucu yıkıldı. Vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tabii ki idarenin de katkılarıyla kısa sürede bu yaraların sarılmasını diliyorum.
18.3.2020 tarihinde Mersin ili Tarsus ilçesi başlangıç noktası Tarsus olmak üzere Takbaş, Ulaş, Meşelik, Topaklı, Beylice, Sarıkoyak, Sarıkavak, Belçınar, Atdağı, Ulumeras, Çayırekinli, Çamlıyayla, Cuma Yakası hat güzergahı için yapılmış ihale sonucunda 7'ye 4-2020 tarihinde ihalenin sözleşmesi yapılmıştır.
Danıştay 13. Dairesi 21.1.2021 tarih 2020 Taksim 3094 E sayılı 2021 Taksim 216 sayılı kararı ile Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından ihalenin yapılmasıyla ilgili bir teklif kararı alınmadığı gerekçesiyle ihale iptal edilmiştir. Bu kararla ilgili 5.3.2021 tarih ve 414 191 03 Taksim 641 03 01 Taksim 357 52 sayılı evrak karar sayılı yazıya istinaden Mersin ili Tarsus ilçesi başlangıç noktası Tarsus olmak üzere Takbaş, Ulaş, Meşelik, Topaklı, Beylice, Sarıkoyak, Sarıkavak, Belçınar, Altdağ, Ulumerat, Çayırekinli, Çamlıyayla, Cumayakası ve tersi yönde istikamet olmak üzere 12 araç ile 10 yıllığına hat güzergahının 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre ihale edilmesi için encümene yetki verilmesini olurlarınızı arz ederim.
Peki, konuyu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci maddeyi okutuyorum.